Herkese New York'tan merhabalar. Wall Street tarafındayız ve aşağı bayağı yürüdük. Birazdan Özgürlük heykelini görmeye gideceğiz. Hava çok güzel bugün. Nem oranı daha az. Birazcık ılık bir hava var. Analı oğullu ve babalı gezmeye devam ediyoruz. Burası bir denizaltı Ali. Denizaltı. Sen sürebilirsin bunu.
Eşek balıkları bulalım gel. Bak ooo ne balığı varmış.
Bu bir denizaltı.
Köpek balığı ilerlemesi nerede?